Sayın Ünal Erdoğan'a, buyurun efendim. Sayın Ünal Erdoğan'a iyi kulak verelim. Çünkü Türkiye'nin başına bir bela gelirse enerjiden gelecek. O da bu işin uzmanı.
Efendim, yıllardan beri aynı dilekte bulunuyorum. Fakat bir türlü iyisini yakalayamama rağmen yine de iyi günler diliyorum. Dünyamızın enerjiyle başı dertte. Ama bizim ülkemizin başı daha büyük dertte. Çünkü hem enerjiyle hem de enerjiyi yönetenlerle dertte. Her zamanki gibi yine kendileri büyük bir aymazlık, büyük bir pişkinlik içinde kimsenin farkına varmayacağını zannettikleri büyük talan programlarının, planlarının uygulamacısı durumundalar. Ve Cumhuriyetimizin getirdiği aydınlanma devrimi, çağdaş ve ilerici ortam, yapılaşma, ekonomik, sosyal, kültürel özgürlükler, velhasıl bağımsızlığımız. Tamam, teşekkür ederim. Tüm kurumları ile Cumhuriyetimiz yok edilmek üzere ve bin dokuz yüz yirmide temeli atılıp bin dokuz yüz yirmi üçte itibaren gerçekleştirilen sosyal devlet anlayışı bugün bitirilmek üzere. Kimler tarafından? Siyasal İslam, İslam, çeteler, Ve de devletin kaynaklarını, vatandaşın haklarını fütursuzca yandaşlarıyla beraber ve de dışarıyla üleşenler tarafından. Ancak bu ülke onların zannettiği gibi o kadar basit insanların oluşturduğu bir topluluk değil. İşte buyurun, pazar günü saat yedide, akşam yedide bu salon gene dolu ve konulara sahip çıkmak için insanlarımız gene dinlencelerinden, her şeylerinden özveride bulunup ülkenin bir sorununu çözüp öğrenmeye, destek olmaya kendilerini vakfetmiş durumda. İşte bu grup, bu grup bir milyondan iki milyona, iki milyondan beş milyona çıktıktan sonra bu ülkedeki, biraz sonra değinmeye çalışacağım kısa süre içinde ne kadarına değinebilirsem bilmiyorum. Benim bu konuda hazırladığım tam elli yıldan beri hepsi uygunsuz, usulsüz yapılan işlemler, bilhassa benim sektörümde aşağı yukarı on çantayı buldu, on bavulu. Dolayısıyla size bugün sondan başa doğru anlatmaya çalışacağım. Ancak işte bunların getirdiği uygulamaların hedef aldığı bugünkü e, ulus devlet bütünlüğü maalesef globalleşme adı altında emperyalizmin dünyaya son oynadığı bir oyunun bir parçasıdır. Ve zannetmeyin ki sadece Türkiye'de oynanıyor. Bütün bizim gibi sömürülen geri kalmış ülkelerde oyun böyle gidiyor. Bizleri milli gelirleri düşük bir durumda bırakıp kendilerinin refah seviyesini kırk bin dolarların üstünde bir milli gelirle yürütmek. Üretimdeki payları mı arttı? Bilgi birikimleri mi arttı? Çalışmaları mı fazla bizden? Hayır. Sadece hırsızlıkları fazla. Sadece işbirlikçilerle çalışmaları fazla. Ancak çok üzücü bir nokta, şahsen benim için elli yıldan beri bu konuların içindeyim. Dünya bilinen tarihinin başlangıcından itibaren hiçbir devirde ve hiçbir devlette görülmeyen boyutta bir talanla ülkem bugün benim meslek alanımda soyguna açılmıştır. İnanılmaz boyutlardadır. yirmi gün içinde çıkarılacağı söylenen yirmi üç şebekenin dağıtımının süreyi de açıklamıyorlar. yirmi yıl, otuz yıl, elli yıllık oluşuna göre ederi beş trilyon, on trilyon, yirmi beş trilyon dolardır. Onun için anlı şanlı, sadece de devleti kullanaraktan zengin olmuş büyük sanayicilerimiz birdenbire elektriğin peşinde koşmaya başladılar. on beş sene evvel oynadıkları yalan senaryolarla Türkiye karanlıkta deyip kalacak, yarın karanlıktayız diyerekten e, devletin yaptığı vasıtalı vergi zammına ortak olabilmek için yaptığı kandırmacalara onlar da ortak oldular ve ülkenin enerjisini getirip yüzde seksenini bugün dışa bağladılar doğalgaz aracılığıyla. Bugün tüm ihracat gelirlerimizin tamamı doğalgaz borcumuza yetmemektedir. Ve şu anda habire birikmekte, Rusya'da istif edilmektedir borçlar. Çünkü bir de kullanacağımızdan, kullandığımızın en az iki mislinden fazlasına da alım garantisi vermişiz. Tuzak öyle kurulmuş ki doğalgaza fazlasını alım garantisi veriyorsun. Gaz var, o zaman bundan enerji üretelim. Bu enerjiyi dünyada bize doğalgaz satan ülkeler acaba doğalgazdan elektrik enerjisi üretiyorlar mı diye bakan bir ilgili bile yok. Ya da var, başka şeylere bakıyor. Çünkü santralleri kuranlar onları oraya iktidar yapan, medyayı elinde tutan insanlar. Enerji üretimi bol, ucuz, güvenilir, çevreci, geleceği düşünen ve öncelikle yenilenebilir kaynaklardan olmak üzere planlanmalı. En önemlisi de dışa bağımlı olmamalı, olabildiğince milli olmalıdır. Enerji tüketimi ise akılcı olmalı, bilgi ve uygun yaklaşım, doğrular enerjinin her noktasında yer almalı. Kullandığımız araç gerecin, enerjide verdiğimiz hizmetin kalitesi gerçekten öncelikle e, uygun hale getirilmeli. Enerji tüketiminde de bu tarifi yaptıktan sonra insanlığa her ne pahasına olursa olsun enerji değil, enerjinin hizmetiyle, azım felsefesiyle doğruyu yakalamak mümkün. Ancak bu tarife Türkiye'de maalesef hiç uyulmamaktadır. Ve çeşitli ikazlarımıza yapılması gerekenler diye dosyalarla yazılar vermemize rağmen bunlar aksine onların yapılmaması gereken şeyler olarak ama yapılmadığı zaman birilerine rant bırakan şeyler olarak ele alınması bizleri tabii çok üzmektedir. Açtığımız onca davaya rağmen pervasızlık, aymazlık Buradaki boyutlar çok büyük olduğu için alabildiğine inanılmaz boyutlarda büyümektedir. Ben meslek odamında üç dönem başkanlığını yaptım. Dünya Enerji Konseyi'nin Türk Birlik Komitesi yönetimlerinde çalıştım. İnanılmıyor. Yabancılar da inanmıyor bu talana. Nasıl olur diyorlar. Siz hiçbir şey vermeden, hiçbir şey almadan yetmiş yedi yılda bugün yirmi beş Türkiye bütçesi koysanız yirmi yılda yapabileceğiniz bir sistemi, şebekeyi yirmi yılda yapamazsınız. yetmiş beş Türkiye bütçesiyle. Bir